Atatürkçü Düşünce Derneği Yılın Atatürkçüsü ödülünü
Özlem Türeci ve şey, evet.
evet, Uğur Şahin'e vermek istedi. Orada bir tutarsızlık ortaya çıktı mesela. Şimdi hangi yönden vermek istedi? Onlar ne oldu da bunu reddetti? İnsanın aklına bir sürü soru geliyor. Yani Mandela'ya Atatürk ödül mü verilecekti de o da reddetmişti mesela yıllar önce.
O da
O medya o bağlamda ayağa kalkmıştı, sen işte nasıl bunu reddedersin diye. Şimdi hiç çıtları çıkmıyor.
Tabii daha dün onu getirdiler işte buradaki bazı holdingler falan, bazı basın mensupları, iltifatlar, iltifatlar, iltifatlar. Yani ilginç, bunların da işte yakın çevresine niye reddettiğini sorunca demişler ki işte biz bilim kurullarından yaptığımız işle ilgili bir ödül olursa bunu kabul edebiliriz.
Tutarsızlık işte.
Bu politik bir ödül. Dolayısıyla biz yani bir bilim kurulu, üniversite bir ödül verecek olsa falan, sizi bu Türkiye'ye davet eden kimdi? Niye davet etmişlerdi?
Yani.
<laughs> İşte laik, çağdaş, kendilerinden olduğunu gösteren. O niye geldiniz? İşte orada da bir tutarsızlık var.
İşte ben onu diyorum ya, tutarlılığı varsa saygı gösteriyorsunuz ama bir tutarsızlık varsa
Yani yok. Şimdi tabii şu anda bakıyorum onunla ilgili 3,9 milyar dolarlık bir serveti olduğu söyleniyor. Evet. Hayır, BioNTech kim? BioNTech'i kazı altında Hong Kong çıkar. Yani şimdi bir takım şirketlerin sahibi gibi gözüken kişiler onun sadece taşeronudur. Arkasında başkaları vardır. Arkasında bakıyorsun Hong Kong çıkıyor. Hong Kong'u kazı, arkasından İngiltere çıkar. İngiltere'yi kazı, altından Bill Gates çıkar. Onun için yani mesela hiç dikkatinizi çekiyor mu? Herkes BioNTech'i konuşuyor. mRNA deyince ya bu mRNA projesi bunların bulduğu bir proje değil. Ta 1980'lerden beri üzerinde çalışılan bir konu. Peki Moderna var ya da Johnson Johnson var Amerika'da.
Johnson Johnson. Evet.
Yani bu çalışmalarda Amerika'da başlamıştı. Hiç kimse onları konuşmuyor. Niye biz Amerika'dan bunu almadık da Almanya'dan aldık? Hatta Almanya'dan almayacağız dedik. Sonra bu adamlar Türk olduğu için mi bunu aldık? Yok, aslında bundan da arkasında birisi var. Amerika'da ürettiklerinizi yargı denetleyebiliyor. Basın üzerine gidebiliyor. Aslında Almanya'nın arkasında da Amerika var. İşgalci üç devletten biri Amerika değil mi? Amerika, İngiltere, Fransa.
Almanya'nın ürettiği BioNTech'in her ay gönderdiği partiler farklı. İsrail'e giden farklı, İngiltere'ye giden farklı, Türkiye'ye giden farklı. Türkiye'nin işte güneydoğusuna giden ayrı bir parti, Ege bölgesine giden ayrı bir parti. 3 ay sonra, çünkü yeni bir şey yapmıyorlar. Var olan yazılımı, yazılım dokunuyor, yükleme yapıyor. İçerisinde sonra küçücük bir yazılım var. Bir komut var. Dokunuyor, şişelendi, aynı şişe içinde yeni bir şey yok. Şimdi kanser araştırması yapıyoruz diyor. Kanser araştırmasında o sonuca göre bir yazılım olacak. Aynı mRNA'ya dokunacak, yükleme yapacak kanserle. Niye kanser aşı yapmaya çalışıyorlar? Çünkü herkes kanser ve AIDS olacak. Çünkü bu yükledikleri aşının içerisinde o Sinovac'ta nanotüpler var. İsterlerse düğmeye bastıklarında onun içinden başka şeyler kana karışır, başka durumlar ve ölümler yaşanıyor. Şu anda da ölüm raporları yine manipüle ediliyor. Yani işin tadı kaçtı. Bu kişiler yarın sanık sandalyesine oturtulacak. Çok da fazla göz önüne gelmek istemiyorlar. Bugün onlara madalya verip ödül vermek isteyenler yarın davacı da olabilir.